Şunu da merak ediyorum. Bazı kitaplar satılıyor. Ve o kitaplarda deniyor ki mesela işte vesveseden kurtulmak için şu duayı şu kez okuyun. Ya da işte ne bileyim çeşitli çeşitli herkesin derdine göre bir deva. Ama gerçi dualar elbette Kur'an-ı Kerim'den ama hani sayısı falan da orada yazıyor.
Yani şimdi kitapların ismini vermeyelim de öyle kitaplar var ki yedi defa şu sureyi oku, ona üfle, yedi tane düğüm at şuraya at, işte falancanın kısmetini bağlarsın.
Böyle bir kaynağı var mı? Ha.
Buna yani aslında buna ilgili Diyanet bu konuda aslında farklı düşünen kimse yok. Yani bunun yanlış uygulaması çok var da bunu
Hayır, şimdi tamam ama hani sizin söylediğiniz benim sorumun bir sonraki, yani ikinci etabı belki.
ya bunların
Ama hani hangi duanın kaç kez okunacağı ve eğer o şekilde mesela şeyle ilgili, nazarla ilgili felak ve nas söylenir hep. Değil mi? Ama bunları kaç kere okunacağı da öyle kitaplarda yazıyor.
Kur'an'da böyle bir nazar tarifi de yok. Yani bizim bildiğimiz şu andaki şeklinde nazara karşı falanca dua okuyun diye bir şey yok. Kur'an okumak tabii ki makbuldür. Yani her zaman için makbuldür. Felak da okunsa makbuldür, Nas da okunsa makbuldür. Fakat Kur'an'da falanca şeyden şunu okuyun nazara karşı sizi korur. Şunu okursanız işte karın ağrısına karşı korur. Şunu okursanız kısmet bağ, bununla bağlarsınız şeklinde bir şey yok. Bununla ilgili ne yazık ki bir sürü kitaplar yazıldı bu şekilde. Kur'an'ı neredeyse bir, hani Kur'an'ı anlamak için, hayatına uygulamak için okumayan birçok insan falanca yerde ben işte çocuk sahibi olacağım, şunu okuyayım da şöyle bir üfleyeyim, çocuk olsun diye böyle Kur'an adeta bir üfür kitabına çevrildi. Bununla ilgili piyasada çok kitap var ve işi kötüsü bu kitaplar, hani isim veresim geliyor da vermiyorum, kendimi tutuyorum televizyonda. Rekor sattı bu kitaplar. Çünkü insanlar Allah kendimizi kurtuluşun nasıl olduğunun reçetesini veriyor. Şimdi bazı şeyler var ki dikkat edin, biz bazı e, yanlışları burada yanlış anlaşılmaları düzeltmeye çalıştık. Ama bazı şeyler var ki burada bütün mezhepler, herkesin ittifak halinde olduğu bir şey var Kur'an'da. Nedir bu? Allah'ın varlığı, ahiretin varlığı, öldükten sonra cennet cehennemin olduğu, bu dünyadaki amellerimizin ahirette netice vereceği. Bu kısmında ki bu çok temel bir kısmı e, itilaf eden yok. Ha Kur'an ahiretteki kurtuluşumuzun burada ne yaptıklarımızla ilgili olduğunu söylüyor. Nedir? Mesela işte hırsızlık yapmayın, adam öldürmeyin, fakirlere yardım edin şeklinde belli şeyler söylüyor. Diğer taraftan namaz, oruç, hac gibi belli şeyler var. Ahlak olarak ne bileyim insanlara karşı yumuşak, sevecen olmak, sözüne güvenilir olmak, doğru olmak gibi böyle bir ahlaki davranış var. Diğer taraftan Allah'ı çok anmak gibi birçok ibadetler Kur'an'da söylüyor. Şimdi millet, pardon, Kur'an'ın bu söylediği reçeteleri uygulayıp da Allah'ın rızasını kazanmak, ahirette kendini kurtarmak yerine alıp da üç tane sure okudu, üfledi, şey yaptığıyla belli şeyleri kotarmaya çalışıyor.
Peki bir izleyicilerimizin çok merak ettiği bir
Bu yani
Ben bu buraya bir şey daha ilave etmek istiyorum Pelin Hanım.
soru da var. Tamam.
Şimdi e, insanlar rahatsızlıkları olduğu zaman tabii ki derman arayan insanın e, önünü önünü tıkatmak gibi bir derdimiz yok bizim. Allah'tan insanlar şifa beklerler. Bunun önünde hiçbir engel yok. Allah'a yalvarırlar. Ama bu bir yerde durmuyor.
Şimdi işte mesela diyor ki başı ağrıyor, bana Kur'an oku diyor adam. Kalp spazmı geçiriyor, ona hatim yapmaktan söz ediliyor. Bu bir süre sonra insanların doktora gitmemesine, belli duaları belli sayılarda tekrarlarsa filanca dertlerden kurtulacağına inanıyor, inandırılıyor. Ve bu bir istismar kapısına dönüşüyor.
Peki hocam şimdi çok geldiği için bu soru, onu da yönelteceğim size. Mezarlık ziyaretleri ve mesela e, mezarlığın yanından geçilirken arabada işte müziğin sesi kapatılır veya selam verilir veya e, ölünün başında dua okunur falan.
Evet. Evet. Hı hı, tamam. Hiç hiçbir sakıncası yok.
Buna dair ne söylüyorsunuz?
Yani biz mezara gidince tabii gazel okuyacak halimiz yok. Mezara giden insan orada tabii Kur'an okuyabilir. Ama şunu şunu düşünecek. Kur'an okunur. Kur'an'ı insanlar kendileri okur. Ölüye Kur'an okunmaz. Kur'an'ın hiçbir ayetinde ölüye hitap eden bir sesleniş yok. Ya eyyühel emvatu diye bir ayet yok bu kitapta. Ya eyyühellezine matu diye, yani Arapçasını söylüyorum. Böyle bir hitap yok. yirmi üç yıllık peygamberlik hayatı boyunca peygamberimiz gelen herhangi bir ayetin hiçbirini gidip de bu ayet mezardakiler için gelmiştir, gelin bunu mezardakilere tebliğ edelim demedi. Böyle bir şey yapmadı.
Tabii tabii.
Ama biz gidip bir yakınlarımız vefat etti. Benim mesela üç sene önce babam vefat etti. Ben de sürekli mezarına gidiyorum. Bütün geçmişlerimize rahmet olsun bu vesileyle.
Allah rahmet eylesin.
E, gidiyorum. Ben ama kendim sevap elde etmek için gidip Kur'an okuyorum. Sevap elde ettikten sonra geçmişlerimi bağışlasın diye Rabbime dua ediyorum.
Tabii.
Bu duanın tabi
Kur'an'da bunun da çok örneği de var. Bir Müslümanın başka biri için de dua etmesinin örneği var. Yani ölmüşleri için, yakınları için Kur'an'da birçok örneği var.
tabi
İşte anne babamı affet, işte yakınlarımı şöyle yardım edeceksin. Kur'an'da bu duaların örneklerini görüyoruz.
Bir de yalnız şöyle de
Yani başkası, Kur'an'da şöyle bir şey yok.
namazda
Yani başkası için bir Müslüman bir istekte bulunmaz. Annesi,
acaba anne baba
bulunur.
yani ha, kabirde de bunu yapar, evinde de yapar, herhangi bir yerde yapabilir.
için
Yani Kur'an'da, şimdi yanlış bir şey de anlaşılmasın tabii. Ee, Kur'an'daki kabirdekileri işittirememiz ayrı bir şey. Biz zaten kabirdekilerine bir şey işittirecek halimiz yok. Bizim duamız direkt Allah'a. Çünkü kabirdeki kendi kendini kurtarmaya gücü yetmiyor. Bizim kendi kendimizi kurtarmamıza gücümüz yetmiyor.
belki
Hep hepimizi kurtaracak olan İslam anlayışı açısından Allah'ın gücü ve kudreti sayesinde biz kurtulacağımızı düşünüyoruz. O zaman kendini kurtaramayacak olana kabirdeki direkt konuşup ne yapacaksın? Sen Allah'a dua et, Allah onu kurtarırsa kurtarır.
peki mesela acaba ha, hani anne babaya yapılan dua acaba şununla mı ilişkilendirilir? Hani e, insanın amel defteri üç e, şekilde kapanmazmış. Bir tanesi de eğer hayırlı bir evlat yetiştirirsen, hani sen eğer e, duanı edersen, hakikaten içten e, bir e, ibadet yerine getirirsen Belki o manada hani evladın e, daha iyi bir insan olması anne babaya da o
Hı hı. Evet. İyi bir, tabii tabii iyi.
Sırf anne babaya değil, yalnız Kur'an'da anne babaya da duanın örneği geçiyor da herkes herkese dua edebilir.
anlamda,
Yani bunun da bir sınırı yok. Yani hiç, tabii.
Hayır, namazda okuduğumuz dua var işte tam onunla.
Tabii.
Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hesab.
Tabii. Yani Kur'an'da örneği var anne babaya ama bu yanlış da anlaşılmasın. Bir insan yani sırf annesine, babasına veyahut da ne bileyim birinci derece akrabasına e, dua eder şeklinde bir şey yok. Her Müslüman herkese dua edebilir.
yani tanımadığınız birine bile ha?
Tabii ki edilebilir. Dua et, yani şu anlaşılmasın bizim Kur'an'da çünkü bunun örneği var. Eğer ki başkası için dua etmenin hiçbir kıymeti harbiyesi olmasa, hiçbir sonucu olmasa Kur'an o duaları vermez. Hani e, fakat şurada yapılan yanlış bir uygulama var. Mesela şu anda bazen birine gidiyorsunuz. Diyorsunuz ki işte ya benim e, ölmüşlerim var, onun arkasından falan şöyle Kur'an okur musunuz? Vallahi ben bu ara çok meşgulüm. Eskiden ben bir Kur'an okumuştum. İşte sen bana şu kadar para verirsen onu ona hediye edebilirim. Bu şaka değil, bu ciddi sürekli olan bir şey. Al sana bir işte beş yüz lira verdim. Ondan sonra tamam ben de o, o hatmimi ona hediye ettim diyor.
Ha buna karşısındaki inanıyor mu?
Ya hayır, şu anda bu yaygın uygulama.
İnanı aa.
Yani bu hani dediğimiz böyle çok kenarda kalmış bir uygulama değil. Kur'an'da böyle bir şey yok.
Birileri de veriyor buna parayı.
Ya veriyor dediğim yani şu yaygın uygulamadan bahsediyoruz.
Ama
Böyle e, ciddi bir e, şekilde yaygın bir uygulama bu.
Şimdi Haşr suresi diye bir sure var Kur'an-ı Kerim'in elli dokuzuncu suresi. Onun onuncu ayeti var. Mesela insanlar geçmişlerine dua ederler mi? Tabii ki ederler. İnsanın bir rahatlama psikolojisidir bu. Duanın bizatihi kendisi Allah'ı hatırlamaya vesile olduğu için başlı başına kendisi duadır. Yani kabul edilip edilmemesini biz bilmiyoruz. Allahu Teala bilir ama bizatihi dua etmek, Allah'ı hatırlamak, onu üstün güç olarak kabul etme anlamında bizim için zaten bir ibadettir. Onun pratiklerini de veriyor. Diyor ki Haşr suresi onuncu ayette vellezine ca'u min ba'dihim, kendilerinden sonra gelenler yekulune, şöyle dua ederler. Rabbena gfir lena, ey Rabbimiz bizi bağışla. Ve li ihvanina, kardeşlerimizi de bağışla. Ellezine sebekuna bil imani, bizden daha önce imanla geçmiş olan kardeşlerimizi de bağışla. Ve la tecal fi kulubina gillen lillezine amenu. Ey Rabbimiz, iman edenler için kalbimizde zerre kadar bir kin, öfke bırakma diye dua eder insanoğlu.
hmm.
Yani bunun için bir adamın oğlu olmaya gerek yok. İnsanlar herkes için birbirine dua edebilirler.
Peki hocam bir izleyici sorusu, tesbihte otuz üç sayısı neden var diyor.
İşte Allahu Teala'nın doksan dokuz isim ve sıfatının olduğu biliniyor.
Nereden geliyor?
O da hoş neticede Kur'an'ı bir referansa sahip değil o doksan dokuz ismi.
Ben hocam böyle bir liste çıkardım. Bir kısmı tabii şey aslında yüz yirmi kusur çıkıyor. doksan dokuz listelesi de bence yanlış. Çünkü bazen Kur'an'da görüyoruz. Kur'an'da olmayan isimleri işin içine katmışlar. Hatta bir kısmı dar gibi işte Allah zarar vericidir falan anlamına gelecek bir şey o doksan dokuzda var. Diğer tarafta Kur'an'da yazan bazı isimleri almamışlar.
Evet.
Aslında Kur'an'da fakat bazıları tabii birleşik isim olduğu için mesela e, onlar iki ayrı isim mi sayılacak, tek isim mi tartışmalı.
Evet. Malikel Mülk.
Ama benim gördüğüm aslında yüz yirmiye yakın isim var. Bazıları böyle sayıları seviyorlar. Diyorlar ki doksan dokuz Allah'ın ismi. Ya Kur'an'da sayıyoruz doksan dokuzdan fazla değil. altı bin altı yüz altmış altı Kur'an ayeti. Ya altı bin iki yüz küsur ayeti inanmayan alsın.
iki yüz otuz altı. altı bin
Şu anda hesap makinesini açsın. Kur'an'da hesap makinesiyle baksın kaç çıktığını görsün. yüz on iki tane de numarasız besmele var. Onları da katarsa altı bin üç yüz küsur.
kırk sekiz.
Nereden çıkıyor? Ya tarihin hiçbir döneminde hiçbir şeye göre altı bin altı yüz altmış altı. Birisi yazmış. Ondan sonra birisi şunu, bu doğru mu bir tetkik edeyim diye görmüş.
Şu şu.
Ben bunu şeye benzetiyorum. Tarihte Aristo ile ilgili anlatılan bir hikaye var. Bazıları e, Aristo'ya o kadar çok insanlar güvenilmiş ki e, birisi sormuş. Acaba atın kaç dişi var demiş. Kimisi de demiş ki ya demiş şu Aristo'nun kitabını açalım da bakalım. Aristo'nun e, acaba atın kaç dişi var? Ya at orada duruyor. Atın dişlerini açıp saysa sayacak adam. Aristo'nun kitabına güvenelim demiş.